Nalan'cığım kahvaltımıza reçellerinden koyduk. Anne biraz böyle o altına hani Fransız bir müzik döşeyecek kadar havalı bir sofra olmuyor. Böyle bir, bir yine bir şey var yani masada.
Ne eksiği var, nesi var?
Yani havalı değil, havalı. Yani şu mesela şunları daha böyle bütün hepsi eşit olsa porselenler.
O kadar şeyimiz yok.
İdare ederiz. Afiyet olsun yavrum. Çok teşekkür ederim benle kahvaltı ettiğin için.
Teşekkür ederim. Ben de ederim.
Bir kişi yüzüyor.
Ay.
Niye ona ceza yok?
Kime?
Bu saatte demek ceza daha gelmedi.
Bak erken kızmıyorlar.
Ama kestiğini kesiyorlar kuzum.
Es erken gelmiyor.
Yakalanırsa keserler.
Ha tabii. Hı, anlat sen.
Kuzular. Kuzu.
Anlatmıyor mu kuzum? Anlatmıyor mu sana? Aydın sen bunu.
Ay anne.
Ha.
Rezil olduk.
Niye?
Bütün izleyenlerimize şuranda şey var, al onu. Peçete koymamışız.
Ya
Ben alırım, lütfen kalkma. Dur. Aa, çok özür diliyoruz hepinizden, peçeteyi unuttuk. Ama masaya bir bu kadar ıncık cıncıkçısın, şuraya bir biblo, bir çiçek, bir kedi modeli, buraya bir kedi biblosu.
masaya koymuyoruz.
Niye?
Öyle.
Ama olmaz ki. Her yerde dolu, burada da olsun.
Yok.
Bir kedi getireyim şuraya. Şuraya.
Nerede yok kedi bu?
Anne kedin. Kedim vefat ettiğinde kaç gün ağladın anne?
Üç gün.
Dördüncü gün. Devam. Ee, öyle oluyor. Maalesef.
Ama babana çok ağladım. Hemen hemen altı ay çok ağladım.
Altı ay çok mu oluyor? Ay foşurdatmadan iç ya, ne ayıp, duyuluyor. Instagram'da herkes görüyor. Yaptın.
Yaşlıyım ben, boş ver.
Ha, hemen ona sığınıyorsun.
<laughs>
<laughs> Ay anacığım.
Ben ölünce onları seyredersin.
Allah korusun ya.
Ha, ne olacak?
Şu güzelliğe bak.